Merhaba YouTube ailem. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle benden daha önce istemiş olduğunuz uçmayan güvercinleri içeriye koyacağız. Uçanları dışarı alacağız. Şöyle bir gel bir bakalım. Ben biraz uğraştım çünkü aynı anda ikisini çekmek çok zor oluyordu. Ben 21 tane dışarıya güvercin koydum. Bu 21 güvercinin de hepsinin uçmayacağını biliyorum ama uçarak dışarıya çıkanları koydum. Gel şöyle içeriye bir bakalım. Hiç uçmak istemeyen yavru, bak geliyorlar. Hadi hadi hadi, yaklaşmayın fazla. Şöyle arkadaşlar gelin bak size göstereyim. Kuyruksuz, ondan sonra görmüş olduğunuz o baştan kara, yavru, siyah, yeni kanadı kırpılmış olan. Evet, evet, girmeyin girmeyin. Kuyruksuzu sokmak istemiyorum. Uçuşun içine koymak istemiyorum çünkü problem oluyor.
Evet.
Yavru her ipte oynuyor.
Sıkıntı yapıyor hocam.
Hadi hadi hemen kaçmadan onlar da dışarıya çıkmak istiyorlar. Hayır, olmaz. Şimdilik uçuşa kadar sesiniz çıkmasın. Şimdi uçurmak için de gerekli aparatımız. Gördüğünüz gibi Karayip Korsanlarından kalma o Jack Sparrow'un bayrağına benziyor. Bir de kaça kaç? 3'e 3 mü? 25'e 25 kadron. Şöyle duruşum nasıl? Yarı kızılderili, yarı kovboy. Şimdi ben şunların içine saldıracağım. Şöyle bir göstersene bir. Uçmak istemeyenleri fazla zorlamayacağız. Ama bu sefer bir deneyelim. Başlayalım mı? Say 3, 2, 1 diye.
3, 2, 1.
Başla. Hadi bakalım. Ha, bak uçmak istemeyen bir tane daha çıktı. Hadi sen de. Evet, hemen içeri alacağım onu. Çünkü kanadı yok. Hadi. Bak bak bak. Bak uçmak istemeyenler şimdi yavaş yavaş. Hadi bakalım. Uçmaya başladım. Hemen ben onu alayım. Şunu al. Sen bayrak salla. Ben takip edeyim. Evet. Gördüğünüz gibi toplu uçmaya başladı. Ben de heyecanla takip ediyorum. Havada rüzgar yok. Şu an konmak için geliyorlar. Heh. Tahmini olarak bir sayalım. Evet. Biraz daha zorla. Torpil mi patlatsak arkadaşlar? Şöyle kaç tane? 2, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane. 3 tanesi yenilgiyi kabul etti. Hadi bakalım. Güzel. Uçmaya başladılar. Heh. Çifte bayrak. Ben yetişemiyorum. Acaba torpil patlatsak mı arkadaşlar? Yok ya. Şimdi yanlış algılanırız. Hadi indirme. Salla. Salla. Konmak istiyorlar. Eyvah eyvah. Koş. Kaç. Evet.
Bir de ıslık çalmayı becerebilsem. Şimdi yükselseler hiçbir problem olmayacak herhalde. Şu hemen geldi buraya. 2 dakikada moralimizi sıfıra indirdi. Ben onu nasıl dikkatten kaçırdım acaba? Çok güzel. Açılsalar güzel uçacaklar. Ama hala yükselmediler. Evet. Bu arada Hayri, senin o istemiş olduğun videoyu çekemiyoruz. Niye? Çünkü Barış bütün güvercinleri Osmaniye merkeze götürdü. Yani Barış'la Volkan kardeşler sonuçta. Güvercinleri götürdüler. Bayağı alçak uçmaya başladılar dostlar. Hani karşıki tarlada ağaçların içine giriyorlar. Hadi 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 biraz uç. Evet. Yanımızda profesyonel bir kuşçu varmış. Ha. Bak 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 bak. Şimdi çok güzel. Kafile şeklinde geliyorlar. Herhalde bir yavaş yavaş bunlar ekip olmaya başladı. Bakın. Ağaçları karşı tarladaki. Aha. Hadi hadi havalan biraz. Güzel. Ortalama arkadaşlar kaç dakika uçalım? Yani bunun süresi belli mi? Şimdi ona göre ben uçurayım. Yani fazla da hırpalamak istemiyorum. Her gün uçuruyorum ama şimdi siz sürekli yapıyorsunuz. Ben alışmaya çalışıyorum. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş sırayla dizilmeye başladılar. Nizami bir şekilde. Evet, çatının üzerinden görüyorsunuz. Dostlar, bunları ürkütmek için ne yapmam lazım? Poşet sallaya sallaya artık belli bir süre sonra bakın gördünüz mü? Ağaçların içinden geliyorlar. Evet. Evet. Vay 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 vay. Oluyor değil mi? Şimdi bakın iyice alçaldı, ağaçların içinden çıktı. Şimdi çatının üzerinden inmek mi istiyorlar yoksa sevmediler mi? Evet. Eyvah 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 eyvah, inecekler. İnecekler. Murat'ı görmeyi. Evet.
Çok güzel. Vallahi izlemesi çok keyifli. Tabii bu konuda ben biraz zibritimiz de kendi kendine horozlanıyor. Aa bak. Bak. Aa, parlak verdi. Şimdi geldiler şimdi bak. Evet. Şimdi bir tanesi inince. Ah şu bunlar patron seninkiler iniyor. Bak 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 bak. Şu 4 tanesinin yüzüne hepsi indi. Ah. Şimdi ben onları da hadi. İşte. Bakalım kaç tane? Ah, 2, 4, 6 tanesi indi. Yemedi. Bunları tekrar kaldırmaya çalışalım mı? 2, 4, 6, 7. 7 tanesi iptal. Ama şu 2, 4, 6, 8, 10, 12 tanesi güzel. Evet, gel bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane uçan kaldı. Ama onlar da inmek için uğraşıyor. İkisi çatıya indi. Şu an gördüğünüz gibi çatıya indi. Bunlar da yemedi. Yoruldular galiba. Alışacaklar. İkisi orada. 2, 4, 6, 7 tanesi de burada. 9. 21 tane mi vardı? 21 taneden 9'u çıkarsa geri kalan da benim. 2, 4, 6, 8, 10, 2. Allah Allah. 2 tane eksik. Kaçtı mı acaba? Şu an bu 12 tane pardon. Yani 10 saymışım. 12 tanesini ayıracağız. Geri kalanları tamamen kapatacağız. Bazı arkadaşlarımız satmam istiyor ama benim ticari yeteneğimin ne kadar kötü olduğunu herkes biliyor. O yüzden satarsam satmaktan ziyade ancak hediye edebilirim. Evet, geliyorlar. Geliyorlar şu an. İnmek istiyorlar herhalde. Murat, biz onları içeri alalım mı şunları?
Bunları içeri al hocam.
Nasıl alacağım?
Kapıyı açıp seni kovala hocam bu tarafa doğru.
Tamam. Şimdi şunları içeriye. Evet. Hadi. Şunları da öbür tarafa.
Aha, şimdi hepsini kaçırdım ama şimdi hepsini tanıyamıyorum. Hangisi tam uçmak istiyor, tam uçmak istemiyor. Tanıyamadığım için. Evet. Şu siyah nereden çıkmış? Ha, uçanlarda. Ha, iyi, açman iyi olmuş ama siyah çıkmış bu sefer. Neyse. Ben bunları tek tek ezberime yazıyorum şu an.
Hocam onları sürmeye bakabilir, sürebilirsin.
Süremiyorum ki. Yürü, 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 yürü. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Uçmak istemeyenleri içeriye doğru süreyim ben. Hadi, hadi, hadi. İçeri, içeri. Zor işmiş. İçeri. Ya bunlar içeri de girmek istemiyor. Hadi, hadi. Yemle mi acaba kaldırsam, kandırsam? Hadi içeri. He? Hani nerede? Eyvah, eyvah. Atmaca, atmaca, atmaca. Bak, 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 bak. Atmaca geldi. Hiç elleme, insinler. Atmaca geldi. Nerede o? Kaçtı değil mi bizden? Tamam, neyse, kaçtı. Evet. Aa, yoruldu. Evet. Şu taklacı da bir taklatsaydı. Heh. Vay, bu da özeniyor. Ufak yerden bitmeye bak.
Sana ne oluyor? Küçük enişte
He, çeyrek porsiyon. Bunlar yemlek mi?
İndirek yemliğe hocam bir.
Aha, tamam, yeterli. Yeterli. Şu civcivleri içeri mi alsak acaba?
Hepsi geriden ha, kapı açık kalır.
Evet. He. Ben o zaman yem getireyim. Ah, canavarlar bak. En iyi uçanlar bunlar ha. Gördün mü? Rüzgar başladı ya, biraz zor uçar artık. Ben şimdi gideyim.
Lan kuyruksuz.
Geldiler, uçtular, hak ettiler. Şimdi güzel güzel beslenmelerini yapsınlar. Şimdi kardeş, bunları ayrıca şey yapacağız, özel seveceğiz, besleyeceğiz. Çünkü bana yorumlardaki dostlar demişti ki uçanlar uçtu, uçmayanları direkt elden çıkarıyorsun. Ne yapacağız?
Var var, içinde hantal olan da var aslında.
Hantal var değil mi? Ya birkaç defa uçuştan sonra tamamen biz bu kümes işi bitsin. Kümes işinden sonra bunu ayırt ederiz. Ona göre uçanlar uçmayanlar diye ayırır. Uçmayanları da bir yerlere göndeririz artık. İçeride yemleyelim mi?
Aynen.
Zaten bu kadar yeter. Öbürleri nerede? Hepsi bu mu?
Dışarıda var. Heh.
Toplam kaç tane ki burada? Gel. Yani.
Hani bana alışan o sepet kuyruk da geldi. Şimdi içeride bir şey yapalım. Sen şunu tut bir. Şöyle. Hadi. Şu siyah var ya, çok yaramaz ha. Efe gibi. Gel bakalım. Gel. Gel. Ben burada bunları yemleyeyim. Gel. Cücü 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 cücü. Yorumlarda zaten bana gereken uyarıyı yapıyorsunuz. Bugün çok heyecanlıydım. Tek başıma uçurma şansını elde ettim ama burada tabii kadim dostum Murat, reklamcı Murat bana yardım etti. Kendince benden daha iyi ıslık çaldığı için ben bu güvercinleri güzelce besleyeyim. Vitaminlerini de vereceğiz ama şimdi değil. Daha önceden bunların şeyini yapalım. Yani ilaçlarını verdik. Vebasını, şuyunu buyunu. Birkaç gün oldu. Onları da ona göre şey yapacağız. Ne derler? Ona göre gelişimlerini izleyeceğiz. Bu arada dostlar bir şey size göstermek istiyorum. Bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi dostlar, bizim yavru vardı ya, hiç yaşamayacağını düşündüğümüz o beyaz blue dediğimiz. Şöyle gel gölgeden bir bakalım. O güneş çarptıkça renkler değişiyor. Rengi ne kahverengi ne gri. Değişik bir renk. Mor gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Ölür diye düşünmüştük. Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık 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 çık. Artık tavuk güvercin olmayan giremez diye bir ibare kullanacağım. Hadi hadi hadi, hiç beni takmıyor da. Hadi dışarı dışarı dışarı. Sen artık burada değilsin. Sen burada değil. Hadi çık çık. Orayı bir açabilir misin? Dışarı çık dışarı. Dışarı ya. Türkçesi ne senin, dışarı çık. Allah Allah. Ya işe yaramaz. Çıksana. Bak çok fena. Dostlar bakın böyle. Ne gri, ne mor, ne kahverengi, ne sarı. Bir saniye. Artık yani bu saatten sonra da tutamıyoruz demek istemiyorum. Sadece yavru olduğu için incitmek istemiyorum. Kanat tüylerini de böyle gördüğünüz gibi full beyaz. Şöyle. Full beyaz. Hepsi. Artık bir şekilde bunu buna da bir ilaç tedavisi uygulayalım. Değil mi? Evet. İnşallah öldürmeden bunu da mavi sprey buna da sıkalım.
Evet, gördüğünüz gibi kocaman oldu. Ben bunu bırakıyorum. Artık sularını içsinler. Hop. Oo, gördün mü? Neyse dostlar, biz videoyu burada bitirelim. Çünkü yoruldular. Onları dinlenmeye bırakalım. Yemlerini fazlasıyla verdik. Güzelce yediler. Uçumları da güzel oldu. Sağ olsunlar, beni üzmeden 12 tanesi güzel uçtu. Geri kalanını ya satacağız ya atacağız ya bir şeyle değerlendireceğiz. Onun dışında o 12 taneyle güzel bir filo kurmayı düşünüyorum. Bir bakalım. Tabii sizin dediğiniz filo ile benim dediğim filo birbirinden farklı. Neyse dostlar, videolarımı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.